Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biliyorsunuz Bakara suresindeyiz. Geçen hafta altı ve yedinci ayetleri yapmıştık ama orada küçük bir eksiklik kalmıştı. Bu hafta orayı da inşallah tamamlamaya çalışırız. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Kafirler var ya, onlar için fark etmez. İster uyar ister uyarma inanacak değillerdir. Çünkü geçen hafta üzerinde biraz durmuştuk. Mümin olmadan kafir olmak neydi? Mümkün müydü? İmkansızdı. Mutlaka insan önce mümin olur, sonra kafir olur. Bunun, bunu özetleyen bir ayet söylemiştik. Yani diğer uzun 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 konuştuktan sonra Ali İmran yüz altıncı ayeti okumuştuk değil mi? Geçen hafta. Allahü Teala ahiretteki kişilere ne diyor? Estağfirullah. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. Bir kısım yüzlerin ak, bir kısım yüzlerin kara çıkacağı günde فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ yüzleri kara olanlar اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ onlara denecek ki imanınızdan sonra kafir mi oldunuz? Yüzleri kara olanlar nedir? Cehenneme gidecek olanlar değil mi? Bakın onların tamamına söylenen inandıktan sonra kafir mi oldunuz? Kafir neydi? Örten. E örtecek bir şey olmazsa neyi örteceksiniz? Şimdi bunlar <clears throat> kafirler gerçeği bildikleri halde örtüyorlarsa bunun en temel sebebi neydi?
Dünyalık. Dünyalık. Yalanı da insan onun için söyler değil mi? Hırsızlığı da onun için yapar. Yani bütün yanlışlar hep o dünyalık aşkından dolayı yapılır. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışâve. Allahü Teala onların kalpleri üzerine mühür vurmuştur. Kulaklarına da gözlerinde de bir perde vardır. Ve lehum azabun azim. Onlar için büyük bir azap vardır. Şimdi bu nasıl oluyor? Şimdi bazıları diyor ki işte kalbi mühürlü bu adamın. Kulağı da mühürlü. Gözünde de perde var. Artık ne yaparsan yap bunun yola gelmesi mümkün değil, değil mi? O zaman suç kimde? Suç onu mühürleyen de. O şahısta bir suç yok. İşin esası o değil. Bir kere hateme bir şeyin bit- bitmesini gösterir. Hatm. Mesela Peygamberimize ne, hangi isim verilir? Hatemül Enbiya değil mi? Yani estağfirullah ma kâne Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin. Muhammed sizden, erkeklerinizden birisinin babası değildir. Ama Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Orada sonuncu diye adlandırdığımız şey hatemdir. Bir belgeye mühür ne, ne zaman vurulur? Belge bittiği zaman vurulur. Artık ondan sonra bir şey yazılmasın diye, değil mi? Bir dükkanı mühürlerler ki artık içeri kimse girmesin. O zaman demek ki bu insanlar eğer böyle devam ederlerse bunların sonuçları budur. Ama devam etmezlerse tevbe kapısı sonuna kadar açıktır. <clears throat> Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem. Yani neticede Cenab-ı Hak bunların kalplerini, kulaklarını mühürleyecek ve gözlerini. Aslında bunlar şu anda da böyle bir duruma gelmiş oluyorlar. Bunu şu şekilde anlamak lazım. Hatta ondan önce Hud suresi yüz on dördüncü ayeti açalım da onunla beraber anlamaya çalışalım. on birinci sure. on birinci sure yüz on dördüncü ayet. iki yüz otuz üçüncü sayfa.
Diyor ki burada Allahü Teala ve akimus salate tarafeyin nehar. Günün iki ucunda namazı tam kıl. Şey, günün iki bölümünde diyelim gün. Gün dediğimiz güneşin doğuşuyla batışı arasındaki süredir. Burada çeşitli bölümler var. Günün iki bölümünde namazı tam kıl. Bu da zaten diğer ayetlerde baktığımız zaman öğle ve ikindidir. وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ gecenin gündüze yakın üç zaman, en az üç zamanda namazını kıl. Bu da akşam, yatsı ve sabah namazı. Dolayısıyla bu ayet beş vakit namazı farz kılıyor bize. Tamam. Peki niye böyle yapıyor? İnnel hasenati yuzhibnes seyyiat. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Şimdi hepimizin üzerinde bir gömleğimiz var. Biz bu gömlekleri sık sık değiştiririz. Herhangi birimiz gömleği bir ay değiştirmeden giyerek yanımıza gelmiş olsa ne olur? Kokar. Başka? Yakasında neler görürsünüz? Kirler. Ve bazen de böyle mühür gibi sağında solunda buralarında da görürsünüz kirler. İşlenen günahlar insanı öylece kirletir. Yani nasıl o gömleğiniz kirleniyorsa işlediğiniz günahlar kalbinizi de o şekilde kirletir. Bakışınızı değiştirir. Tav- tavırlarınızı değiştirir. İnnel hasenat yuzhibnes seyyiat. Günde beş vakit namaz kılmak hasenattan oluyor mu? İyi davranış değil mi? Ne yapmış oluyor? Kötülükleri gideriyor. Yani şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri var. İki, iki namaz arasındaki kötülükler için nedir diyor? Mağfirettir diyor. İşte ayetten çıkıyor değil mi? İşte öyle sabah namazını kıldınız, öğlene kadar takım hatalar yaptıysanız öğlen namazını kılınca ondan temizlenmiş oluyorsunuz. Bir hadis-i şerif daha vardır. Hani bir insanın evinin önünden bir ırmak aksa, günde beş kere orada yıkansa, onda herhangi bir kir kalır mı diyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadis-i şerif daha var. İşlenen günah insanın kalbine damlayan bir kara leke gibi olur. Damlar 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 nihayet dolar. Artık bir, affedersiniz, pislik torbası haline dönüşür. İşte bu Yani Allah onların kalbini mühürlemiştir. Yani şimdi bizim e, uzun süre çıkarmadığımız gömleği, gömlekte yaka, gömleğin yakasında kir oluşması. Bu yakayı Allah mı kirletti, biz mi kirlettik? Biz kirlettik. Ama Allahü Teala bu yakaya kirlenme özelliğini vermeseydi kirlenmezdi, değil mi? Dolayısıyla kuralı koyan Allah olması sebebiyle Allah'ın koyduğu kuraldan dolayı kirlendiği için Allah kirletti de denebilir. Yani o, o işi yapan değil ama o kuralı koyan manasına. O kuralı koyan manasına öyle. Yani mesela şimdi işte bu şey vücudumuza bir terleme özelliği veriyor. Bu terlenen şeyler yağıyla birlikte yakaya yapışıyor. İşte şeylere uçuşma özelliği veriyor. Toza toprağa onlar gelip buraya yapışıyor.